12. 13. Süper Lig yılım. Artık hakem konuşmaktan yorulduk. Ya bugün yabancı arkadaşlarımızla konuşuyorum sahada maçtan sonra. Yani maçı kazanacağımıza inanamıyoruz yani. Çünkü maçın içinde öyle bir kırılma anlarını rakibimize doğru veriyorlar ki olmayan faul çalınıyor. Hata çıkarken durduruluyoruz. Bugün Uğurcan'a net bir kırmızı kart var. Fenerbahçe orada 10 kişi kalsa bambaşka bir oyun olacak. Filipe cezası için de %100 penaltı var. Bulaş'ın aynı şekilde pozisyonları var. Yani bugün üzgünüz. Gerçekten berabere kalıp üzüleceğimiz maçı mağlup olduk. Biz sadece rakibimize mağlup olmak istiyoruz. Saha dışındaki oyunlara değil. Üzgünüz bugün. Çalsam mı çalmasam mı arasında kaldığın zaman o oyun konsantrasyonu dağılıyor. Bu sefer yanlış yanlışı doğurduğu için de yani böyle saçma sapan şeyler görüyoruz sahanın içinde. Yani bugün tam çalayım mı çalmayayım mı, Konyaspor'a çalsam mı çalmasam mı arasında gitgeller olduğu zaman yani ister istemez hakem konuşuluyor. Ama yani bunu çok fazla baskı var üzerlerinde. Yani bilmiyorum, vücut dilleri bana çok rahatsız ediyor beni açıkçası sahanın içinde. Yani bugün iki tane pozisyon var. Hakem diyor ki özür dileri çalamadım yani o kaçırdım diyor yani pozisyonu. Yani şimdi bana bu cümleyi kurduktan sonra ben sahanın içinde zaten artık inancımı kaybediyorum bazı şeylere. O yüzden onların üstünde baskılar olabiliyor. Adalet herkese lazım. O yüzden biz Konyaspor olarak güçlü bir camiayız. Bugün 40 bin kişiye dolduruyor. Biz her maçımızda en az 15-20 bin kişi oynuyoruz. Konyaspor'da büyük lokmadır. Herkese dikkat etsin.